Şimdi altının bu yeni dalgasına gümüş ve platin katılacak.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi gümüş ve platin e, normalde altını ben hep hatırlarsan senin yayınlarda dönem dönem dile getiriyorum. dokuz yıllık on yıllık e, döngüler halinde hareket ediyor.
Hı hı.
Altının bu da dalgası da aslında iki bin on dokuzda bin üç yüz altmış dört dolar yukarı kırıldığı zaman başladı. Onun için iki bin on dokuzdan üzerine ben dokuz yıl minimum ekliyorum. iki bin yirmi sekiz yılına kadar bu dal-, döngünün devam etmesini bekliyorum. E bu döngünün devam etmesi de genellikle geçmişe yine bakıyoruz. İstatistik hep bizim e, yani işimizin parçası o. İstatistik geçmişte nasıl davranmış, bu sefer nasıl davranırı analiz etmeye çalışıyoruz. Bütün hareketler önce altın bir sert bir hareket yapıyor.
Hı hı.
Gümüş yavaş yavaş takılıyor. Geliyor bir yukarı ama altın performansını veremiyor. Altın belli bir fiyat aralığına böyle çok çılgınlaşmaya başlayınca, şimdi yaşandığı gibi herkesin ya altın daha da gider mi uçar mı dediği noktada bir dinlenmeye girerken gümüşün düşüşleri hız-, sınırlı kalmaya başlıyor altını düzeltmeleri sırasında ve gümüşe bir ilgi artmaya başlıyor.
Hı hı. Oluyor. Hı hı.
Şu anda o evrenin yaşandığını düşünüyorum ve sonraki evresini bunun gümüşün performans olarak yüzdesel olarak altından daha yüksek performans verdiği dönem.